Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Adana bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve dönerle ilgili bütün merak ettiklerimizi Bayram Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Ceyhan'a geldiğiniz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk. Bayram Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Ben Bayram Özer, bin dokuz yüz doksan iki yılında doğdum. Ee, iki bin beş yılından bu işe başladık. Altı kardeş bu işi kardeş olarak, aile şirketi olarak devam ettiriyoruz.
Burada bulunan ürün yelpazemizde neler var Bayram Bey? Burada neler yapıyorsunuz efendim?
Ee, şu an biz, e, iki, e, sadece döner üzerinde çalışıyoruz. Et ve tavuk döner üzerinde kaliteli bir şekilde, e, et ve tavuk döner, e, İskender pilav üstü tarzında, e, döner üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
İskender ve dönerle ilgili kullandığınız malzemeler, yapım aşaması nasıl oluyor? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Etleri, e, kasaptan kendimiz alıyoruz. Kesinlikle dışarıdan hazır ürün kullanmıyoruz. Baharat kesinlikle kullanmıyoruz. Her şey doğal, organik süt, tereyağı, zeytinyağından yapıyoruz. Salçası ve, e, her şeyi doğal, organik kullanıyoruz. Kendi el yapımı salçamız. Kendi el yapımı salçamız. Dışarıdan kesinlikle hiçbir şekilde baharat kesinlikle kullanmıyoruz. Sağlığa zararlı hiçbir şey kullanmıyoruz. Bizim, e, günlük, e, yüz iki yüz kilo arası döner satışımız var. Günlük takılır, günlük tüketilir. E, ikinci güne kesinlikle kalma şansımız yok. Zaten bizim Ceyhan'da tutulmamızın sebebi, e, taze ürün satışından dolayı, e, günlük tüketim yaptığımızdan dolayı, e, gündemdeyiz ve popüler olmaktayız.
Senelerdir verdiğiniz kaliteli hizmete müşterilerinizin geri dönüşleri nasıl oluyor efendim?
İnsanların bizi tercih etmesinin sebebi lezzetin öncesinde insanlığımız, samimi olmamız ve, e, güler yüzlü iyi bir esnaf olmamız, insanların kalbinde güzel bir taht kurmamız.
Burada hem bu işi yaparken bir de yanında tabii ki de yine aynı markanın ismiyle künefe imkanlarınızı da sunuluyorsunuz efendim. Biraz da oraya değinmek istiyorum. Künefe de nereden geliyor? Nasıl bağdaştırdınız bu ikisini?
Künefe işi biraz sürpriz oldu. Ee, şöyle diyeyim, insanlar, e, Daha lezzetli, daha güzel. Antep usulü künefe ve baklava, Hatay, Hatay'ın künefesini, Antep'in baklavasını Ceyhan'a getirmek istedik. Güzel bir lezzetli bir tatlı ve baklava yesinler diye oradan çıktık.
Ekran başındaki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak istediklerinde hangi internet sitelerinden ulaşabilirler?
Bize bütün sosyal medya ağlarından ulaşabilirler. Aktifiz. İstedikleri zaman bize ulaşabilirler. Zaten bizim ağırlıklı dışarı paket servis olarak yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Röportajı sonlandırmadan önce diyoruz ki mutlaka Adana bölgesine gelirseniz buradaki lezzetleri tatmanızı tavsiye ediyoruz efendim. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ceyhan'da e, bizim, bizim konumuz olduğunuz için size çok çok teşekkür ederiz. Ve e, Ceyhan halkını bizim lezzeti daha ileriye taşımaları için bize destek vermelerini rica bulunuyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmalarıyla isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.